Savunmanın içeriğindeki ifadeler ile ilgili bu iki açıklamadan sonra şimdi de yaşanan sürece ilişkin beyanlarımı ifade edeceğim. Kanaatimce kimileri için ilahi bir lütuf veya bir proje, kimileri için bir rövanş ve intikam, kimileri için hayallerinin fırsatı, kimileri için bir kumpas, şahsım açısından bir musibet ama son tahlilde herkes için büyük bir toplumsal dönüşüm ve imtihan olarak değerlendirdiğim tarihi bir süreç içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Hatta bazen bu sürecin bölgesel veya kısmi bir kıyametin hemen öncesi bir aşama olabileceği de aklıma gelmiyor değil. Bugün itibariyle zamanın ruhunun, daha doğrusu dehrin muktedirlerinin emrettiği hukuk pratiği gereği çok şükür ki sanık statüsüyle özel olduğu kesin on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi makamının karşısındayım. Mahkemeyi neden özel olarak tabir ettiğime ilişkin beyanlarımı biraz sonra adil yargılanma ihlalleri bölümünde daha somut olarak ifade edeceğim.